Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda sayı kesir problemleri sayfa yüz yetmiş dokuz yüz seksendeyiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Bir torbada aynı büyüklükte sekiz tane sarı, beş tane yeşil, on iki tane kırmızı bilye vardır. Buna göre bu torbadan rengine bakılmaksızın en az kaç bilye alınırsa bir yeşil bilye kesinlikle alınmış olur. Yani ben öyle bir şey yapacağım ki kesinlikle ama kesinlikle onu aldığım zaman yeşil olacak. Biz bu tip sorularda en zor ihtimali düşünürüz. En imkansız ihtimali düşünürüz. Yani geldin torbaya elini attın, sarı bilye geldi. Yeşil gelmedi. Sonuçta bu bir ihtimal. Geldin yine çektin, yine sarı geldi. Geldin yine çektin, yine sarı geldi. Bakın buradaki amacım ne? Ben öyle bir şey yapacağım ki kesinlikle ama kesinlikle burada bir top çekeceğim. Kesinlikle yeşil gelmiş olacak. O zaman ne yaptın? Hep çektin, sarı çıktı. Yani sekiz tane topun hepsini bitirdin. Sırada ne yaptın? Çekiyorsun, bu sefer kırmızı geldi. Tekrardan çektin, yine kırmızı geldi. Tekrardan çektin, yine kırmızı geldi. O zaman on iki tane kırmızıyı da bitirdin. Ama artık ne yaparsan yap kesinlikle ama kesinlikle çekeceğin yirmi birinci bilye ne olacak? Banko yeşil olacak. O zaman cevabın Denizli geldi. Mesela burada ne yapsaydı? Yeşili değil de kırmızıyı sorsaydı. Bu sefer ne yapacaktın? Önce sekiz tane sarıyı bitirecektin. Sonra beş tane yeşili bitirecektin. O zaman banko on dördüncü bilye ne gelecekti? Bu sefer kırmızı gelecekti. Yani en az kaç bilye çekersen bir kırmızı bilye çekmiş olsa, olurdun diye sorsaydı cevap on dördüncü olurdu. Burada renklere göre iş böyle oluyor. Mesela burada ne yaptık? Yeşil yaptık, kırmızı yaptık, bir de sarıyı yapalım. Sarı için de bu sefer ne yapacaksın? Önce beş tane yeşili bitir. beş yeşil bittikten sonra sonra on iki tane kırmızıyı bitir. on yedi bilye çektin. on sekizinci kesinlikle ama kesinlikle sarı olurdu. Her bilyenin rengine göre de ihtimalleri de yazdım size. Geçtik ikinci sorumuza. kırk soruluk bir sınavda her doğru cevap dört puan kazandırırken her yanlış cevap bir puan kaybettiriyor. Bu sınavda altı soruyu boş bırakan bir öğrenci yüz bir puan aldığına göre kaç soruyu yanlış cevaplamıştır? Şimdi geldik, doğru dedik, yanlış dedik ve bir de boşlarımız var. altı soru boş. Geri kaç soru kaldı? otuz dört soru. otuz dört sorudan x tanesi doğru olsun. otuz dört eksi x tanesi de yanlış olsun. Her bir doğru için dört puan alıyorsak buradan dört x geldi. Her bir yanlış için bir puan kaybediyorsa eksi bir çarpı otuz dört eksi x ve toplam puanında yüz bir geldi. Burada eksi biri içeriye dağıtacağız, işlemi bitireceğiz. Eksi otuz dört artı x eşittir yüz bir geldi. Burası beş x, bunu karşıya attın yüz otuz beş geldi. Aradığın x değeri yirmi yedi çıktı güzel insanlar. Demek ki yirmi yedi tane doğrum var.
yedi tane yanlışım var. altı da boşumuz varmış. Yanlışı sormuş. Cevabım C şıkkı çıktı güzel insanlar. Geçtik üçüncü sorumuza. Fırat başlangıç noktasından itibaren sırasıyla önce beş adım ileri sonra iki adım geri atarak ilerlemekteymiş. Buna göre Fırat yüz dördüncü adımını attıktan sonra başlangıç noktasından kaç adım ileri gitmiş olur? Şurası bizim başlangıç noktamız olsun güzel insanlar. Fırat beş adım ileri attı, iki adım geri geldi. Başlangıç noktasına göre üç ilerlemiş oldu. Yani ben yedi adım attığım zaman, yedi adım attığım zaman üç ileri gitmiş oluyorum. üç ileri. Şimdi biz burada ne yapacağız? Hemen yüz dördü gelip yediye böleceğiz güzel insanlar. Çünkü kilit yer yedi olduğu için. Onun içinde yedi bir defa buraya yedi yazdım. otuz dört oldu güzel insanlar. otuz dörtte yedi dört defa buraya geldim yirmi sekiz yazdım. O zaman kalanım kaç oldu? altı oldu. Şimdi sen bunun on dört katını aldığın zaman, bak on dört katını aldığın zaman ne geliyor güzel insanlar? on dört çarpı yediden doksan sekiz adım atmış oluyorsun. Peki on dört katını aldığın zaman ne oluyor? kırk iki ileri gitmiş oluyorsun. Şimdi geri kalan altı adımda nasıl bir yol izleyeceğim? beşi ileri biri geri olacak şekilde. beş ileri bir geri. O zaman toplam dört ileri gitmiş olacak. dört ileri gitmiş olacak. Yani yüz dört adımda güzel insanlar biz bunu dört daha ilerletirsek kırk altı ileri gitmiş olur. Cevabım C şıkkı gelir. Tekrar özetliyorum. yedi adım attığında üç ilerlemiş oluyor. yüz dördü geldim yediye böldüm. on dört defa ilerleyeceğim. Yani doksan sekiz adım attığımda kırk iki ileri gitmiş oluyor. Geri kalan altı adımın beşi ileri biri geri olduğu için o zaman dört ilerlemiş olacak. kırk altı ileri geldi. Geçtik dördüncü sorumuza. yüz otuz iki T L iki kardeş arasında küçük kardeşin aldığı payın bir bölü üçü ile büyük kardeşin aldığı payın iki bölü beşi eşit olacak biçimde paylaştırılıyor. Peki buna göre büyük kardeş kaç T L almıştır? Geldim şöyle şuraya bir küçük kardeş yazdım. Buraya da büyük kardeş yazdım. Bunun farkında mısınız? Paydası üç. Bunun da farkındaysanız paydası beş. O zaman ben buna üç x diyeceğim. Buna da beş y diyeceğim. Çünkü niye? Rahat işlem yapayım diye. Bunun bir bölü üçü üç x'in bir bölü üçü canlarım ne yapar? üçler sadeleşirse x yaptı. Peki burada geldim iki bölü beşini hesaplıyorum. beş y sayısının da iki bölü beşine baktığın zaman güzel insanlar beşler birbirini götürür iki y olur. Bunlar birbirine neymiş? Eşitmiş. X dediğin ifade iki y dediğin ifadeye eşit oldu. Şimdi Toplam param yüz otuz iki T L mi? Evet. Yani üç x artı beş y dediğin canlarım yüz otuz iki T L'ymiş. X gördüğüm yere iki y yazarsam üç çarpı iki y artı beş y eşittir yüz otuz iki. Buradan altı y yapar. beş y ile toplarsam on bir y yüz otuz ikiden aradığım y değeri on iki çıkar güzel insanlar. Y on iki ise büyük kardeş ne yapmış? beş çarpı on ikiden altmış T L almış canlarım. Cevabımız C şıkkı çıktı. Geçtik beşinci sorumuza. Gökçe önce günde sekiz sayfa okuyarak bir kitabın üç bölü beşini, sonra günde on bir sayfa okuyarak kalan kısmını bitiriyor. Gökçe bu kitabın tamamını kırk dokuz günde okuduğuna göre kitap kaç sayfadır? Şimdi canlarım şöyle bir bilgimiz var. Bakın şöyle bir bilgimiz var. Paydamız beş olduğu için bu kitabın tamamı beş x sayfa olsun. beş x sayfa. Peki üç bölü beşi ne yapar? Hemen beş x çarpı üç bölü beşten burası üç x. Önce üç x'lik kısmını okuyor. Sonra geri kalan iki x'lik kısmını okuyor. Size şöyle bir örnek versem. Mesela benim kırk sayfalık bir tane romanım var. Küçük bir roman bu tabii. beş sayfa okuyorsun günde. Kaç günde bitirirsin? sekiz günde bitirirsin. Mantık budur. Sen buradaki sayfayı günde kaç sayfa okuyorsan ona bölersen gün sayısını bulursun. Mesela altmış sayfalık bir kitabım var. Günde on sayfa okuyorsun. O zaman altmış bölü ondan altı günde bitirirsin. Şimdi buradaki mantık da aynı. Ben üç x'lik sayfayı günde sekiz sayfa okuduğum zaman üç x bölü sekiz günde bitiririm. iki x'lik kısmı günde on bir sayfa okuyarak iki x bölü on bir günde bitiririm. Ve bunların toplamı kaçmış? kırk dokuzmuş. O zaman burayı on bir ile genişleteceğim. Burayı da sekiz ile genişleteceğim. Çarptığın zaman burası otuz üç x gelir. Bölü seksen sekiz. Burası da güzel insanlar iki kere sekizden on altı x bölü seksen sekiz geldi. Eşittir kırk dokuz. E karşı taraf kırk dokuz x oldu. Bölü seksen sekiz eşittir kırk dokuz ise aradığın x değeri buradan seksen sekiz çıktı. Peki bizden kitabın tamamını istiyor. Kitap beş x sayfadan oluşuyordu. seksen sekiz çarpı beşten güzel insanlar cevabımız dört yüz kırk yani B şıkkı çıktı. Umarım şurayı anlatabilmişimdir. Burayı anlarsanız soru iki saniyede geliyor. Ben tekrar özet geçmek istiyorum. Benim elimde diyelim ki kırk sayfalık bir kitap var. Ben bunu günde beş sayfa beş sayfa okursam sekiz günde bitiririm. Benim elimde üç x sayfalık bir kitap var. Günde sekiz sayfa okursam üç x bölü sekiz günde bitiririm. Burada geri kalan iki x sayfa var. Bunu on bir sayfa okuyarak iki x bölü on bir günde bitiririm. Geçtik altıncı sorumuza. Bir büroda üç adet A marka, iki adet B marka fotokopi makinesi vardır. Bu makineler ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. A marka fotokopi makinelerinin bir tanesi B marka fotokopi makinelerinin bir tanesinden dakikada altı sayfa daha fazla çekim yapmaktadır. O zaman canlarım şöyle yazalım. Buraya A markası yazalım. Buraya B markası yazalım.
Bu dakikada x sayfa çekiyorsa burası ise dakikada x artı altı sayfa çeker. Unutmayın, bu bir makinenin bir dakikada yapmış olduğu iş. Bir makinenin bir dakikada yapmış olduğu iş. Peki A marka fotokopi makineleri ile o zaman kaç tane var böyle? üç tane var. Peki on dakikada çekilebilen fotokopi sayısı. Gelin hemen bunu bulalım. üç tane makine olduğu için her biri x artı altı sayfa çekiyor. üç makine oldu ve on dakika çalıştılar. Mantık budur. Peki devam edelim. B marka fotokopi makineleri ile yirmi dakikada çekilebilmektedir. E, B marka fotokopi makinesi kaç tane var? iki tane var. O zaman iki çarpı x çarpı yirmi dakika çalıştığı için bunlar birbirine neymiş güzel insanlar? Eşitmiş. Burası ne gelir? kırk tane x gelir. on ile üçü çarparsam burası otuz gelir. otuz artı otuz çarpı affedersiniz x artı altı oldu. Peki dağıtırsam otuz tane x artı yüz seksen güzel insanlar ne olur? kırk x'e eşit olur. Bunu karşıya attığım zaman yüz seksen eşittir buradan on x, x eşittir on sekiz. Demek ki ben x'i on sekiz buldum. B makinesi on sekiz sayfa çekiyor. Hemen bunu yazdım. A makinesi ise yirmi dört sayfa çekiyor güzel insanlar. Bize A marka fotokopi makinesini sorduğu için cevabım D şıkkı geldi. Geçtim yedinci soruma. Sağlık Bakanlığı bir ilde bulunan yirmi bir hastanenin her birine A tane doktor ve bu doktorların her biri için B tane hemşire ataması yapmayı planlamıştır. Fakat daha sonra bu sayıları yeterli bulmayıp her hastaneye atanacak doktor sayısı ile her doktor için atanacak hemşire sayısını birer artırmıştır. Buna göre son durumda ataması yapılan hemşire sayısı ile başlangıçta ataması planlanan hemşire sayısı arasındaki fark aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi ben size şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki ben bir tane doktor atadım ve bir doktora da iki tane hemşire atıyoruz. O zaman biz aslında kaç tane hemşire atamış oluyoruz? yirmi bir çarpı bir çarpı iki tanedir. Yani kırk iki tane hemşire atıyoruz. Mesela şöyle düşünün. yirmi bir hastanenin her birine iki doktor atasaydık ve her bir doktora da üç tane hemşire atasaydık, bu sefer yirmi bir çarpı iki, sen kırk iki tane doktor atacaktın. Her bir doktora da üç tane hemşire atadığın için burası ne olacaktı? yirmi bir çarpı iki çarpı üç olacaktı. Yani aslında ilk durumda planlanan şey şu. Biz yirmi bir çarpı A çarpı B tane hemşire atacağız. Bu benim ilk durumum. Planlanan durumum bu. Ama diyor ki bu yeterli değil diyor. Doktor sayısını bir artıracağım. yirmi bire dokunmuyorum. Doktor sayısını bir artırdım ve her bir doktor için de planlanan hemşire sayısı da bir arttığı için burası da B artı bir oldu. Bu benim son durumum. E bunların farkı neymiş? Tabii ki benim aradığım durum. E peki güzel insanlar, mecburen burayı bir dağıtacağız içeri. Dağıttıktan sonra iş bitecek. Peki yirmi bir bir dursun.
A'yı dağıtırsam burası A B artı A olur. Sonra biri dağıtırsam burası B artı bir olur ve eksi yirmi bir tane A B gelir. Şimdi yirmi birler ortak ya, direkt parantezi alalım. yirmi bir parantezini alırsam buradan A çarpı B artı A artı B artı bir eksi A B gelir. E güzel insanlar, A B'ler birbirini götürür. Cevap yirmi bir parantezinde A artı B artı bir gelir. Yani A şıkkı çıkar.
Geçtik sekizinci sorumuza, hemen sorumuza bakalım. Özdeş beş kitap iki gruba ayrılıp bir rafa aynı grupta bulunan kitaplar arasında boşluk olmayacak biçimde aşağıdaki gibi iki farklı durumda yerleştirilmiş. Birinci durum ve ikinci durum olarak gösterilmiş. Kitap gruplarının raf zeminine temas ettikleri kısımların uzunlukları iki durumda da birim cinsinden soldan sağa doğru artan ardışık çift tam sayılar olmaktadır. Şimdi burayı bir anlayalım arkadaşlar. Şunun kısa kenarı A olsun. O zaman burası da A. Uzun kenarı da B olsun kitabın. O zaman şurası B, şurası B. Bakın şuradaki uzunluklar ardışık iki tane çift sayıymış. O zaman iki A artı B ve bir de soldan sağa doğru artan şekildeymiş. Demek ki sen buna iki birim eklersen artı ikiyi eklediğinde ne oldu güzel insan? Buradaki iki B sayısına ulaşmak zorundasın. O zaman hepsini bu tarafa atarsak ne olacak? iki dediğin ifade B eksi iki A çıkacak. Şimdi baktığın zaman burada ne var? B var. Ben buna iki eklediğim zaman B artı iki dediğin şey, burada kaç tane A var? dört tane A var. dört A'ya eşit geldi mi? Geldi. O zaman B yerine ne yazalım? Tabii ki dört A eksi iki yazalım. B yerine dört A eksi iki yazacağım. iki eşittir dört A eksi iki eksi iki A. Buradan dört eşittir iki A. A sayısı kaç çıktı? iki çıktı güzel insanlar. A'yı iki bulduk. Yerine yazarsak burası sekiz eksi ikiden altı geldi. Peki buna göre kitaplar rafa yukarıdaki gibi yerleştirildiğinde kitapların raf zeminine temas ettikleri kısımların toplam uzunluğu kaç birim olur? O zaman kaç tane B var? bir, iki, üç, dört tane var. altı kere dördün şuradan yirmi dört geldi. Bir tane de A var. Artı iki, cevabın yirmi altı B şıkkı geldi. Şöyle biraz aşağıya alalım. B şıkkını işaretledik. Geçtik dokuzuncu sorumuza.
Bir miktar para dört kardeşe aşağıdaki şekilde paylaştırılıyor. Tüm kardeşlere eşit miktarda para veriliyor. Daha sonra en büyük kardeş kendi payına düşen parayı kardeşlerine eşit olarak paylaştırıyor. Son durumda en küçük kardeşin toplam parası kırk sekiz T L oluyor. Buna göre başlangıçta paylaştırılan para kaç T L'dir? Şimdi bir dörde bölüyorsun, bir de üçe böldüğün için toplam paraya gelin biz on iki x diyelim. Toplam paramız on iki x. O zaman birinci kardeş, bu aslında en küçük kardeş olsun. İkinci kardeş, üçüncü kardeş ve dördüncü kardeş.
E on iki x'i herkese eşit paylaştırırsam üç x, üç x, üç x, üç x alır. Daha sonra dördüncü kardeş yani en büyük kardeş bu olsun. Bu kendi payını diğer kardeşlerine eşit bir şekilde paylaşıyor. O zaman burada dört x oldu. Burada dört x oldu. Burada dört x oldu. E son durumda dört x neye eşitti güzel insanlar? kırk sekize. X buradan kaç gelir? on iki. Toplam paylaşılan para on iki x'ti. on iki çarpı on ikiden cevap yüz kırk dört yani D şıkkı çıktı.
Geçtik onuncu sorumuza.
Ölçek çizgileriyle dört eş hacimli parçaya ayrılmış olan birinci durumdaki kabın içerisinde bir miktar su vardır. Peki gelin biz buradaki miktar suya x diyelim canlarım. Bu kaba altı bardak su daha konulursa ikinci durumdaki gibi oluyor. Peki her bir bardak y kadar su alsın. Her bir bardak. Mesela şöyle bardağımız var. Hacmi y kadar. O zaman ne oluyor güzel insanlar? X artı altı y oldu. Yani senin ikinci durumdaki gibi oluyorsan üç çizgiye kadar ilerliyorsun. O zaman her bir çizgin A olsa şöyle A, A, A yazdık. Bu ifade üç A'ya eşit güzel insanlar. Peki diyor ki eğer ki bu birinci durumdaki kaptan dört bardak su alınırsa, şimdi X su vardı ya, her bir bardakta Y oluyorsa dört bardak su aldığın zaman kalan x eksi dört y'dir. Bu sefer üçüncü durumdaki gibi görünüyor. Bu da neye eşit güzel insanlar? A'ya eşit. Peki biz ne yapacağız canlarım? Burada bu işlemlerde kullanılan bardaklar da özdeşmiş. Buna göre birinci durumdaki kabın tamamen dolması için kabın içerisine kaç bardak su konulmalıdır? Gelin şu x'ten bir kurtulalım. X'ten kurtulursam taraf tarafa bir çıkaralım. X'ten x çıktı. Bu birbirini götürdü. Bu eksi bu eksiyi artıya çevirdi. Burası on y oldu güzel insanlar. Peki üç a'dan a çıkarsa iki a, yani a dediğin ifade beş y'ye eşit oldu. Bak benim aslında şuradaki toplam hacmim yirmi y'dir güzel insanlar. Bunu yazdım. Peki hemen a yerine beş y yazarsam, a yerine beş y yazarsam x artı altı y eşittir üç çarpı beş y. X artı altı y eşittir on beş y'den x buradan kaç y geldi? dokuz y geldi. Demek ki benim başlangıçta dokuz y kadar suyum var. Ve her bir bardak y kadarsa sen yirmi y'ye geçmek istiyorsan bunun içine on bir y kadar daha su koyman lazım. Hacmi y ise on bir y'yi y'ye böldüğün zaman on bir bardak daha su koymam gerekiyormuş güzel insanlar. Cevabımız B şıkkı çıktı. on birinci sorumuza ve bizim son sorumuz. Türk İslam mimarisinde minarelerin en üst noktalarına ya da bayrak direklerinin en üst kısmına takılan metal aksesuara alem denir. Peki şekildeki alemin hilal kısmının uzunluğu on altı santimdir. Geldim buraya on altı santim yazdım güzel insanlar. Bu alemin gövdesinin uzunluğu hilal ile yuva kısmının uzunlukları toplamına eşittir. Buraya x dersem gövde dediğim ifade on altı artı x çıktı güzel insanlar. Hilal kısmı ile Gövdesinin uzunlukları toplamı. Hilal ile gövdenin uzunlukları toplamı otuz iki artı x çıkar. Peki yuva kısmının uzunluğunun beş katıymış. Şunun beş katı. O zaman beş x gelir buradan. otuz iki eşittir dört x ise aradığım x uzunluğu sekiz çıktı. Bizden ne istiyor? Bu alemin uzunluğu kaçtır? Bu alemin uzunluğu otuz iki artı iki x'tir güzel insanlar. X'i sekiz buldum. otuz iki artı iki çarpı sekiz yani cevabım kırk sekiz. B şıkkı gelir güzel insanlar. Böylelikle testimiz biter. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.